Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Üçüncü ve kısa videomuzda Tirilye'nin yine muhteşem bir manzarasıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Tirilye'de bildiğim kadarıyla Muhalif Başkan filmi çekilmişti yıllar önce. Ferhan Şensoy başrollerini oynadığı bir filmdi. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Müthiş bir yer. Burası da seyirlik bir yer arkadaşlar. Karşı görünen yerler Armutlu. İşte sağa doğru gitme Gemlik gibi yerler.
Biraz daha bu taraflara basın şey yapın. Üstten aldırayım ben bunu. Oradan da biraz getirtir. O merdivenlerin üstünden falan biraz uzasın yani. Yok ya.
Evet, yine Tirilye'nin bir manzarasını sizlerle paylaşıyorum. Çok güzel bir yer. Bu yoldan tam karşımdan aşağı denize inilebiliyor. Dar bir patikası var. Yine kısa kesitler sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir gözleme yiyebileceğiniz güzel bir alan. Gözleme, çay, ayran içebileceğiniz, yiyebileceğiniz kamelyalar yapılmış durumda. Yine burada aşağıda muhteşem deniz manzarası. Evet, kısa turumuza devam ediyoruz. Burası Tirilye'nin en uğrak mekanlarından birisi. Çamlı Kahve meşhur. Tirilye hafta sonu özellikle çok yoğun oluyor. Çok kalabalık oluyor. Ee, yaz kış fark etmiyor. Yazın tabii daha çok yoğunluk var. Kışın da yoğunluk var. Özellikle pazar günleri iğne atsanız yere düşmez derler ya. Böyle bir yer arkadaşlar. Gelmeyenlere şiddetle tavsiye ederim gelmelerini. Araçla da çıkılıyor. Yürüyerek de çıkabilirsiniz. Ben mesela şu an yürüyerek çıktım.
Muhteşem güzelliklerle dolu bir yer. Camlı kahvenin hemen sol tarafındayım. Evet, dördüncü videomuzda işte manzaranın en güzel seyredildiği yerlerden birisindeyim arkadaşlar. Camlı kahveden az yürüme mesafesinde. Aşağıda kaldı zaten arabaların olduğu yerde. Çok yakın. Yaz kış burayı harika eser. Şu anda da bir esinti var. Gün batımının en güzel seyredildiği yerlerden birisi. Fotoğraf çekmeye akşam saatlerinde gün batarken çok sayıda gelen olur yazın buraya. Hemen sol tarafında da Bavi Kahvaltı Restoran var. Muhteşem bir derinlik hissi veriyor. Sizi biraz daha şöyle dolaştırayım. Dördüncü videomuzun, kısa videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.